Kafkasya'nın çok uzun süredir devam eden kalıcı sorunlarından biri olan Azerbaycan-Ermenistan arasındaki barış süreci meselesini konuştuk ve buradaki pozisyonlarımızı tekrar birbirimizle paylaştık.
Dear members of the press, today, Mister Minister, I, I also discussed regional and global developments that closely concern our countries. Uh, as you do know, there are ongoing problems in the region uh, with Azerbaijan and Armenia, and uh, once again, we reiterated our constructive attitude in regard to the resolution of these problems.
Bölgenin bir an önce istikrara kavuşması konusundaki arzumuzu ve yapıcı pozisyonumuzu nitelik yineledik. Aynı zamanda Karadeniz güvenliği için de görüşlerimizi birbirimize paylaşma imkanımız oldu. Karadeniz güvenliğinin iki ülke için sadece bir işbirliği alanı değil, aynı zamanda ülkelerimiz için yaşamsal bir hayati çıkar alanı olduğunu görüşünü tekrar teyit ettik.
Also, uh, Black Sea region was another issue of uh, discussion, because it is not just for economical prosperity of our countries, but also for the sake of uh, the uh, sovereignty of our countries and also for the security of our countries.
Yine bu vesileyle bölgesel gelişmeler arasında e, Ukrayna Rusya arasında devam eden savaşa e, girdik. Ukrayna'nın toprak bütünlüğü ve egemenliğine olan desteğimizi karşılıklı olarak bir kez daha vurguladık.
Uh, we need to uh, act together. We reiterated our mutual support for the territorial integrity and sovereignty of Ukraine.
Bu savaşın uluslararası hukuk temelinde adil bir barışla sona erdirilmesi için neler yapılabileceği hakkında fikir alışverişinde e, bulunduk.
Uh, we exchanged views on what can be done to bring this war to a just, peaceful end on the basis of international law.
Ben e, <clears throat> bir kez daha Sayın Bakan'a, değerli mevkidaşıma e, yapmış oldukları bu güzel ziyaret için teşekkür ediyorum.
Once again, I would like to thank to my esteemed distinguished counterpart for their visit.
Buyurun söz sizde.
The floor is yours, sir.
ბატონო მინისტრო, ქალბატონებო და ბატონებო, მივესალმები მედიის წარმომადგენლებს. ჩემთვის დიდი პატივია ოფიციალური ვიზიტით ვიმყოფებოდე თურქეთის რესპუბლიკაში, რომელთანაც საქართველოს განსაკუთრებული მჭიდრო მეგობრობა და სტრატეგიული პარტნიორობა აკავშირებს.
Sayın Bakan, bayanlar ve baylar, değerli basın mensupları, hepinizi en derin saygılarımla selamlıyorum. Gürcistan'ın kadim dostu ve stratejik partneri olan Türkiye Cumhuriyeti'nde resmi ziyaret çerçevesinde bulunmak benim için büyük bir şereftir.
დღეს, როგორც პირისპირ, ისე დელეგაციების გაფართოებული შემადგენლობით შეხვედრისას განვიხილეთ ჩემს პატივცემულ კოლეგასთან ჩვენს ქვეყნებს შორის არსებული დინამიური დღის წესრიგის უაღრესად მნიშვნელოვანი საკითხები, გავცვალეთ მოსაზრებები და დავსახეთ სამომავლო თანამშრომლობის გეგმები.
Bugün baş başa ve daha sonra heyetler arası görüşmeler çerçevesinde iki ülke arasındaki güncel ve hareketli gündemin son derece önemli konularla ilgili değerli mevkidaşımla fikir alışverişinde bulunarak gelecekteki işbirliğimizin derinleştirilmesi için soyut adımlarını belirledik.
ხაზი გავუსვით მაღალი დონის ვიზიტების გაცვლის აუცილებლობას და შევთანხმდით, რომ გავაგრძელებთ მუშაობას თურქეთის პრეზიდენტის საქართველოში ვიზიტისა და საქართველოს პრემიერ-მინისტრის თურქეთში ვიზიტების ორგანიზებისთვის და ასევე ბატონი მინისტრი მოვიწვიე საქართველოში ასევე მისი ვიზიტის ფარგლებშიც.
İki ülke arasındaki üst düzey temasların öneminin altını çizerek Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nın Gürcistan'a ve Gürcistan Başbakanı'nın Türkiye'ye ziyaretlerin gerçekleştirilmesi yönünde aktif çalışmalarımızın sürdürüleceği konusunda mutabık kaldık. Aynı zamanda değerli mevkidaşıma Gürcistan'a davetimi de ilettim. Kendisini ülkemizde ağırlamaktan büyük şeref duyacağız.
განსაკუთრებული აქცენტები გავაკეთეთ რეგიონალური, სავაჭრო-ეკონომიკური და სატრანსპორტო ენერგეტიკული თანამშრომლობის მომავალ გაღრმავებაზე და ამ მიმართულებით ჩვენ ასევე იმ დიდ პოტენციალზეც ვისაუბრეთ, რომელიც ორ ქვეყანას გააჩნია.
Bölgesel, ticari, ekonomik ve enerji ulaşım yönündeki işbirliğimizin pekiştirilmesi hususuna özellikle vurgu yaparak iki ülke arasındaki potansiyeli tam kapsamlı şekilde kullanmamız için neler yapabileceğimizi görüştük.
ასევე ვისაუბრეთ მაღალი დონის სტრატეგიული პარტნიორობის საბჭოს მორიგი სხდომის გამართვის მნიშვნელობაზე ახლო მომავალში, რომელიც წარმოადგენს ერთ-ერთ მთავარ პლატფორმას ჩვენ ორ ქვეყანას შორის თანამშრომლობის.
Yüksek düzeyli stratejik, Stratejik İşbirliği Konseyi sonraki toplantının yapılmasının öneminin altını çizerek yakın gelecekte söz konusu toplantının düzenlenmesi için aktif ikili görüşmelerin yapılması hususunda mutabık kaldık. Söz konusu platform iki ülke arasındaki işbirliğin en önemli mekanizmalardan biridir.
ჩვენ პირველ რიგში მინდა გამოვხატო ჩვენი განსაკუთრებული მადლიერება თურქეთის ძალიან ძლიერი მხარდაჭერის ჩვენი ქვეყნის ტერიტორიული მთლიანობის და სუვერენიტეტის, რომელიც განსაკუთრებული მნიშვნელობის მატარებელია ჩვენთვის და მადლობა თურქეთს ამ ძალიან ძლიერი მხარდაჭერისთვის.
Bu görüşmemizde değerli mevkidaşımın tekrardan Gürcistan'ın egemenliği ve toprak bütünlüğü, bütünlüğüne teyit ettiği e, Türkiye'nin kararlı tutumunu ve desteğini tekrardan dile getirmiş oldu. Bu tutumlarından dolayı da şükranlarımı, teşekkürlerimi sunmak istiyorum.
ასევე მინდა ვისარგებლო შემთხვევით და გადაგიხადოთ მადლობა საქართველოს საგარეო პოლიტიკური პრიორიტეტების მიმართულებით ჩვენი თქვენი ქვეყნის მხარდაჭერისთვის.
Bu vesileyle, bu fırsattan yararlanarak Gürcistan'ın dış politika önceliklerini e, kararlı tutumunuzla desteklediğiniz için tekrardan teşekkürlerimi sunmak istiyorum.
მქონდა ჩემს პატივცემულ კოლეგასთან შესაძლებლობა გვესაუბრა რეგიონალურ საკითხებზე, უსაფრთხოების თვალსაზრისით, არსებულ გამოწვევებზე და ასევე დავსახეთ გეგმები, რომ ძალიან მჭიდროდ ვითანამშრომლებთ რეგიონალური საკითხების ერთობლივად გადაწყვეტის მიმართულებით.
Güvenlik açısından karşı karşıya olduğumuz e, sorunları ve genel olarak bölgedeki süreçleri de değerli mevkidaşımla görüştük ve bu konuda da bölgede barışın ve istikrarın sağlamlaştırılması için neler yapabileceğimizi, ortak çabalarımızı tekrardan değinerek e, görüştük.
ყურადღება გავამახვილებთ უსაფრთხოების კუთხით საერთაშორისო მექანიზმების გაძლიერების აუცილებლობაზე, ჰუმანიტარული პრობლემატიკის სასწრაფოდ გადაწყვეტის მნიშვნელობაზე.
Görüşmemiz esnasında yine de e, uluslararası mekanizmaların da devreye girerek e, karşı karşıya olduğumuz sorunların çözülmesi için e, daha da pekiştirilmesi konusunda e, görüşlerimizin ve fikir alışverişinde bulunduk.
თურქეთის რესპუბლიკა ჩვენი ქვეყნის ნომერი პირველი სავაჭრო პარტნიორია და ამ მიმართულებით ჩვენ გავაგრძელებთ მუშაობას, შესაბამისი უწყებებიც იმუშავებენ იმ მიმართულებით, რომ ეს სავაჭრო ურთიერთობები კიდევ უფრო გაღრმავდეს და გაძლიერდეს.
Türkiye Cumhuriyeti Gürcistan'ın e, en büyük ticari partneri olarak e, yerini korumakta olup ülkeler arası potansiyelin tam kapsamlı şekilde kullanılabilmesi yönünde ilgili kurumlarımız arasındaki gerekli çalışmalar yoğun olarak devam edecektir.
განვიხილეთ თანამშრომლობის პერსპექტივები კულტურის, განათლების, ხალხთა შორის კავშირების მიმართულებით.
Bunun yanı sıra kültür, eğitim ve halklar arası bağların güçlendirilmesi için işbirlik imkanlarımızı ele aldık.
ბატონო მინისტრო, კიდევ ერთხელ მინდა მადლობა გადაგიხადოთ მასპინძლობისთვის, არაჩვეულებრივი მასპინძლობისთვის. დღევანდელმა ჩვენმა შეხვედრამ კიდევ ერთხელ დაადასტურა, რაოდენ მნიშვნელოვანია ჩვენი სტრატეგიული პარტნიორობა და ჩვენი ამ თანამშრომლობით აუცილებლად კიდევ უფრო მეტ სარგებელს მოუტანთ ჩვენს ქვეყნებს და ჩვენს ხალხს. დიდი მადლობა მასპინძლობისთვის.
Değerli mevkidaşım, bir kez daha bu fırsattan yararlanarak sıcak misafirperverliğini, perverliğiniz ve vatan, misafirperverliğinizden ötürü teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Bugünkü görüşmemiz stratejik partnerimiz ve ülkemizin yararı için somut sonuçları elde, elde bilmemiz için siyasi iradelerimizin nedenli güçlü olduğunu bir kez daha göstermiş olduk. Bundan dolayı da sizlere tekrardan teşekkürlerimi sunmak istiyorum.
და დიდი ინტერესით ველოდები თქვენს ვიზიტს საქართველოში, რათა მეც მომეცეს თქვენსავით გულითადად გიმასპინძლოთ ჩემს ქვეყანაში.
Sizin Gürcistan'a ziyaretinizi sabırsızlıkla bekliyorum. Sizler bizleri ağırladığınız gibi biz de sizlere güzel ülkemizi tanıtmak ve güzel ağırlamak arzu ederiz.
Sağ olun. Memnuniyetle, memnuniyetle.
კითხვა პასუხის რეჟიმზე თქვენი.
Doğancan Aksoy, T R T Haber.
Doğan Can Aksoy from T R T.
Benim sorum e, Sayın Konuk Bakan'a olacak.
I will ask a question to our guest minister.
Efendim, konuşmanızın başında sizler de vurguladınız. E, iki ülkenin stratejik ortaklığını yine e, Sayın Fidan'ın konuşmasında da bazı ayrıntılar vardı.
As you have highlighted in the beginning of your speech, the strategic partnership of uh, two countries have been uh, elaborated.
Bu anlamda ekonomi alanında dahil olmak üzere Gürcistan-Türkiye stratejik ortaklığının daha da geliştirilmesi ve bölgesel güvenlik ve istikrarın sağlanması açısından e, sizin görüşleriniz nelerdir?
Georgia, Turkey collaboration uh, will be strengthened, as we have understood. And what are you thinking about strengthening these relationships? Uh, what can be done?
დიდი მადლობა შეკითხვისთვის. ნამდვილად ჩვენ ძალიან ვამაყობთ იმ სტრატეგიული პარტნიორობით, იმ ძალიან ძლიერი სამეზობლო ურთიერთობებით, რომელიც ორ ქვეყანას გააჩნია.
Öncelikle sorunuz için çok, çok teşekkür ediyorum. Türkiye Cumhuriyeti ile olan iyi komşuluk, dostluk ve stratejik ortaklığımızdan ötürü gerçekten çok gurur duyuyoruz ve bu ilişkilere çok önem veriyoruz.
სტრატეგიული თანამშრომლობა ერთი მხრივ აძლიერებს ჩვენს ორმხრივ ურთიერთობებს ძალიან ბევრი მიმართულებით, როგორც მე ვთქვი, უსაფრთხოების თვალსაზრისით, ეკონომიკური თანამშრომლობა, სავაჭრო ურთიერთობები, ხალხთა შორის კულტურული ურთიერთობები.
Bu stratejik işbirliğimiz elbette ki çok yönde bizim e, ilişkilerimizi daha da pekiştirilmesine vesile oluyor. Bu yönler de daha önceki konuşmamda da değindiğim gibi e, güvenlik, ekonomik, kültürel, ticari, e, halklar arası bağların güçlendirilmesi vesaire bütün yönleri kapsamakta ve onların da gelişmesine yardımcı olmakta.
და მეორე მხრივ ეს სტრატეგიული პარტნიორობა გვაძლევს ძალიან დიდ ინსპირაციას და შესაძლებლობებს იმისთვის, რომ ერთობლივად ვიმუშაოთ რეგიონალური და გლობალური მრავალმხრივ ფორმატებში გლობალური საკითხების გადაწყვეტაზე. ჩვენთვის ძალიან მნიშვნელოვანია, კიდევ ერთხელ მინდა ხაზი გაუსვა ჩვენს რეგიონში მშვიდობა და სტაბილურობა, როგორც ყველასთვის, ამიტომ ამ თანამშრომლობასაც მოაქვს ასევე მრავალმხრივ ფორმატებში თავისი შედეგები. ჩვენ დავსახეთ კონკრეტული ასე ვთქვათ, გეგმები ბევრი მიმართულებით და ამას აუცილებლად ექნება კონკრეტული შედეგები.
Stratejik işbirliğimiz aynı zamanda ikili ve çoklu formatlarındaki verimli sonuçlara ulaşabilmemize yardımcı olmakta. Hem bölgesel hem küresel açısından stratejik işbirliğimizin önemi fevkalade arz etmektedir. Bu stratejik işbirliği tekrardan Gürcistan Devleti'nin tutumunu duyurmak istiyorum. Bölgede barışın ve istikrarın çok önemli olduğunu desteklemekteyiz ve barış ve istikrarın sağlamlaştırılması açısından işbirliğimizin de bir an önce pekiştirilmesini ve daha da güçlendirilmesini arzu ediyoruz. Bu, bu bağlamda da e, güçlü adımları atacağımız konusunda mütabığız.
Teşekkür ederim.
Emre Karaca, Haber Global. Benim sorum Sayın Dışişleri Bakanı Hakan Fidan olacak.
Emre Karaca, Haber Global. I would like to ask my question to Mister Minister Fidan.
Sayın Fidan, dün e, Cumhurbaşkanı Erdoğan on iki yıllık bir aranın ardından Mısır'a bir ziyarette bulundu.
Yesterday, President Erdogan paid their visit to Egypt after twelve years.
Tabii bu ziyaretin hem bölgesel hem de ikili ilişkilere olan etkileri konusundaki düşüncelerinizi bizlerle paylaşır mısınız?
And uh, I would like to hear your views in regard to the importance of this visit, the contribution of this visit to current situation, especially in uh, Gaza.
Bununla birlikte önemli de bir aslında alt başlık vardı. Gazze'deki mevcut durum. E, Gazze'deki o refah bölgesine İsrail'in saldırıları da söz konusu. Bu konular dünkü görüşmede ele alındı mı?
Uh, the situation is deteriorating and uh, there are attacks ongoing
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
to Rafah region.
Ben öncelikle Sayın Bakan'a verdiği cevaptaki nazik ifadeler için teşekkür etmek istiyorum.
Firstly, I would like to thank you, and I would like to thank Mister Minister for their answer, their kind answer.
Gerçekten Türkiye-Gürcistan ilişkilerinin ekonomik ayağını daha da ileri götürmek için her iki tarafta elinden geleni yapıyor.
Uh, actually, the economic side of our collaboration with Georgia uh, needs to be uh, improved, and our business uh, people are putting their best effort uh, to strengthen the relations.
İş adamlarımız da olağanüstü bir performans bu arada sergiliyorlar. Sorduğunuz soruya gelecek olursak, dün Cumhurbaşkanımızın Mısır'a gerçekleştirdiği ziyaret tarihi bir ziyaretti.
Uh, indeed, yesterday's uh, visit by our president, uh, Erdogan, was a historic visit, especially for our bilateral relations
Gerçekten iki ülke arasında özellikle hem ikili ilişkilerin hem de bölgesel ilişkilerin niteliğini derinden olumlu yönde etkileyen bir ziyaret oldu diyebiliriz.
and also for the regional relations. It has a positive impact on the region.
İki ülke arasındaki ilişkilerin başında biliyorsunuz ekonomik ilişkiler gelmekte, bölgesel ilişkiler ön plana çıkmakta, savunma sanayindeki ilişkiler ön plana çıkmakta.
As you do know, in between two countries, uh, there are economic, uh, uh, financial uh, relations, economic relations, and also
Bu konuda her türlü adımı beraber atma, yoğun bir şekilde çalışma konusunda her iki lider de kararlılıklarını ve iradelerini ortaya koydular.
for that purpose, both leaders have reiterated their will and
Özellikle geçtiğimiz yıllarda ihmal edilen ikili ilişkilerdeki alanlardaki açıkların bir an önce kapatılması konusunda iki lider tarafından büyük bir irade ortaya kondu.
said there will be improved relations and they will be doing to fill the gaps of the recent years.
Biz bu olumlu iradenin bölgeye ve bölge istikrarına son derece ciddi katkıların olacağını öngörüyoruz şimdiden.
So they have reiterated their will to improve the relations. So I believe that uh, this uh, will create a positive atmosphere uh, in the region, in between Turkey and Egypt.
Bölge <clears throat> özellikle Mısır'la Türkiye arasında bölgesel konular olarak söylediğiniz gibi bir, birinci konu Gazze meselesi, Filistin-İsrail barışı ve Filistin devletinin kurulması meselesi.
As you have stated, the first issue is Gaza, Palestine-Israel uh, peace and the establishment of Palestine state.
Bu çok yoğun zaten tartışılan bir konu. Onun detaylarına birazdan geleceğim. Aynı zamanda Libya konusunda tabii yakından çalışmamız gerekiyor.
Uh, besides uh, Gaza, Palestine issue, uh, there is Libya that both leaders have discussed.
İki lider bu konuda da prensip kararında mutabık kaldılar. Öteden beri zaten Mısır'ın hem diplomasi hem istihbari kurumlarıyla karşılıklı bu konuda görüş alışverişlerimiz oluyordu ama Libya'ya daha fazla nasıl olumlu katkı verebiliriz?
Uh, since many years, we have exchanged knowledge and uh, intelligence in regard to the uh, issues ongoing on uh, Libya.
Bu konuda karşılıklı görüş alışverişinde bulunuldu. Diğer bir konu da özellikle Afrika'da çatışmaların önlenmesi konusunda genel bir mutabakat var.
So they have uh, once again reiterated their will to have a resolution uh, over this issue by contributing to that.
Başta Sudan olmak üzere iki ülkenin yakından çalışabileceği, buradaki çatışmaların durdurulması, sona erdirilmesi konusunda ne türden bir yaklaşım sergilenebilir, ona da değinildi.
And together with this, uh, Sudan uh, could be another area for both leaders uh, to initiate the resolution. What kind of an approach could be taken in order to have a solution?
Aynı zamanda Somali'nin son günlerde biraz tartışmaya açılan, detayına da girmek istemediğim toprak bütünlüğüyle ilgili problemler var.
And Somalia, uh, I don't want to go into details uh, of that, uh, but there are certain uh, issues uh, in regard to the, uh, their uh, territorial integrity.
İki ülke bu konuda kendi ortak yaklaşımlarının benzerliği üzerinden nasıl bir ortak hareket tarzı geliştirilir, bu konuyu da görüşme imkanları oldu liderler arasında.
Uh, then again, uh, they had the opportunity to discuss uh, the possible actions could be taken in order to have a solution over the territorial integrity problems of uh, Somalia as well.
Gazze'ye gelecek olursak, Gazze meselesi değerli arkadaşlar sizin de sorunuza ifade ettiğiniz gibi özellikle son günlerde iki milyona yakın Filistinlinin e, Gazze'nin güneyinde Refah bölgesine sıkıştırılmasıyla çok yeni ve daha önce beş, <clears throat> eşi benzeri görülmemiş bir e, dram seviyesine, trajedi seviyesine ulaşmış durumda.
Uh, thank you for the question. I would like to go into the Details uh, of uh, Gaza uh, issue, by the way. Uh, indeed, uh, Palestinian people have been squeezed into a small area of Palestine, and now it is at a level of tragedy.
E, Cumhurbaşkanımız e, Mısır ziyaretinden bir gün önce e, Dubai'deydi.
Our uh, president uh, paid a visit to Dubai in order to attend an international conference before their visit to uh, Egypt, and within the margin uh, of uh, this meeting, he had the opportunity to uh, meet and discuss the issues with uh, other world leaders.
E, orada uluslararası bir konferansa katılmıştı. Onun marjında e, bölge liderleriyle görüşme imkanı oldu. Daha sonra Mısır'da da bu konu gündeme geldi. E, Gazze ile ilişkin e, özellikle e, Refah bölgesinde e, sürdürülen e, baskının ve katliamın e, bir an önce daha kötü boyutlara ulaşmaması için durdurulması konusunda neler yapılabilir?
In Rafah region, the ongoing massacre should must be stopped in order to prevent further agony in the region.
E, liderlerle e, onları görüşme imkanı oldu Sayın Cumhurbaşkanımızın. E, bildiğiniz gibi e, şu anda e, Refah bölgesi ağırlıklı olarak havadan bombalanmakta.
As uh, you do know, right now, Rafah uh, region is bombarded.
Bölgeye yapılacak bir karadan müdahalenin daha fazla sivil katliamına ve kaybına yol açacağı konusunda uluslararası camia tek ses olmuş durumda.
Aerial strikes are ongoing, uh, and uh, there is uh, no doubt that there will be massacre if there is any attack by the uh, land forces.
Bütün ülkeler, bütün siyasi liderler teker teker beyan, beyanatlarda bulunuyorlar ve İsrail'e uyarı veriyorlar.
The international arena is unified uh, with uh, this uh, thought, and they are warning Israel in order not to take such an action, because Gazan people, uh, Palestinian people, is now left without food, without water, and they should, they cannot be left with the massacre.
Yani özellikle Refah bölgesine bir saldırı olmaması, artık dayanacak hiçbir gücü kalmamış, aç ve sefil durumda olan sivil nüfusun daha fazla baskı altına ve katliama maruz bırakılmaması konusunda çok ciddi uyarılar var. İsrail'in bir an önce bu uyarıları dikkate almasını da bekliyoruz.
And we are expecting Israel to take these warnings into considerations.
Özellikle Uluslararası Adalet Divanı'nın almış olduğu ihtiyari tedbir kararının bir an önce uygulanması bu konuda elzemdir diye düşünüyoruz.
Uh, and uh, also immediate uh, action over the International Court of Justice's injunction
E, Cumhurbaşkanımız ayrıca e, Gazze ile ilişkin devam eden e, ateşkes görüşmeleriyle ilgili de e, bilgi aldılar.
by Israel
E, oradaki kendi e, gözlemlerini ve yorumlarını da aktardılar.
is awaited by the international uh, community.
E, <clears throat> şu anda biliyorsunuz taraflar arasında e, Mısır'ın ve Katar'ın e, kolaylaştırıcılığı ve arabuluculuğuyla devam eden bir e, ateşkes süreci devam etmekte.
And as you do know, at this uh, point, uh, Egypt and Qatar uh, are facilitating uh, the process for uh, the uh, ceasefire.
E, fakat henüz bir anlaşmaya ulaşılmadı.
The ceasefire is uh, ceasefire discussions are ongoing, and our president yesterday had the opportunity to discuss this issue with Egyptian leader as well.
E, bunun için çalışmalar devam ediyor. E, bunun e, bir an önce hayata geçmesini ve özellikle e, insan katliamının bir an önce durmasını, Filistinli kardeşlerimizin e, başta kuzeydeki evleri olmak üzere bütün e, yerlerinden edilmiş kardeşlerimizin yerlerine dönmesini e, umut ediyoruz.
So without further uh, delay, we are expecting uh, Israel to take action uh, within the light of the uh, warnings of international community. And we do hope that our displaced sisters and brothers will return back to their homes.
E, Türkiye e, özellikle yardım konusunda elinden geleni e, büyük bir hassasiyetle ve dikkatle yapıyor.
Uh, Turkey uh, is meticulously trying to contribute to the process.
Mısır'la bu konuda yoğun bir işbirliği içerisindeyiz. Mısır'a bu konuda verdikleri destek için de ayrıca e, teşekkür etmek e, istiyoruz.
We are collaborating with uh, Egypt, and we would like to thank to uh, Egypt for uh, their uh, support.
E, yani Kızılay'ımız, AFAD'ımız, sivil toplum örgütlerimiz, e, diğer kurum kuruluşlarımız, e, bakanlığımızın koordinesinde muazzam bir e, insani yardım faaliyeti içerisindeler.
Um, Kızılay, uh, A F A D, our N G Os uh, who provide humanitarian uh, aid, is uh, are now uh, acting on field to alleviate the agony of uh, people.
Ama maalesef e, Refah'tan içeriye alınabilen e, günlük yardım miktarı sınırlı olduğu için istediğimiz miktarda veya gönderdiğimiz miktara <clears throat> e, denk düşebilen bir orantıda içeriye yardım maalesef giremiyor.
However, uh, it is not For our uh, organizations to enter Rafah region because it is not allowed.
E, bunu artırmanın yolları konusunda uluslararası toplumla beraber e, çalışıyoruz.
Unfortunately, the aid that we can deploy, dispatch there, is not sufficient as it is not allowed.
E, önümüzdeki iki hafta içerisinde çok önemli üç tane uluslararası e, platformda e, görüşmeler olacak değerli arkadaşlar.
There are, there will be quite important, significant uh, meetings in three different uh, platforms uh, in the upcoming weeks uh, in Munich.
Buranın e, şüphesiz ki bir numaralı maddesi e, Gazze meselesi olacak. E, önümüzdeki hafta, bu hafta sonu biliyorsunuz e, Münih'te Münih Güvenlik e, Konferansı var.
As you do know, uh, this uh, weekend, weekend there will be a Security
Buraya e, çok sayıda e, ülke e, geliyor. E, buraya biz de e, gideceğiz ve e, özellikle Gazze konusundaki e, gelişmelerin e, küresel güvenliğe, bölgesel güvenliğe olumsuz etkilerini ve yapılması gereken konularını ciddi şekilde gündeme getireceğiz.
Council uh, meeting, and we will be also participating to uh, that, hoping to have an opportunity to discuss the things should be done in Gaza.
Arkasından e, Brezilya'da G yirmi üyesi ülkelerin Dışişleri Bakanları e, toplantısı var.
And in uh, Brazil, uh, G twenty
E, onun da arkasından e, bildiğiniz gibi bir ve üç Mart tarihleri arasında Antalya Diplomasi Forumu var.
meeting of ministers of, of foreign affairs uh, will be conducted, and in between one to uh, first and third of March, uh, there will be Antalya Diplomacy Forum.
Bu önümüzdeki iki hafta içerisinde çok yoğun bir şekilde Türkiye olarak e, ve diğer e, benzer düşüncede olduğumuz kardeş ve dost ülkelerle beraber yoğun bir e, diplomasi faaliyeti içerisinde olmaya devam edeceğiz.
Uh, so these meetings will enable us to have opportunity to discuss the issues, and with our uh, brotherly uh, countries, we will have intensive diplomatic relations, and all means of diplomacy will be exhausted to find a solution.
Yani diplomasinin bütün sınırlarını son limitine kadar kullanarak bu vahşetin bir an önce durmasını, İsrail'in sadece insanlık vicdanında lekelenmekle
And Israel's actions just
e, kalmayıp aynı zamanda e, hak ettiği cezaya bir an önce çarptırılmasının mücadelesini vermeye devam edeceğiz değerli arkadaşlar.
giving harm to the conscience of uh, people and uh, humanity. We need to continue our fight to stop this.
Teşekkür ediyorum.
Thank you.